Görevlerde taktik göstereceğim bir tane görevde. En çok taktiği ablam buldu. Şimdi görevi bir bakalım. Görevi nasıl yapacağım? Ve kaç saniyede yapacağım? Taktikleri göstereceğim. Arkadaşlar şöyle buradan böyle atlayacağız. Evet arkadaşlar, sonra buradan böyle atlayacağız. Sonra buradan buraya. Sonra buradan buraya. Bekle arkadaşlar, yapamadım. Oo, ben onu da mı almadım? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir daha göstereceğim. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradan şu ağaca atlayacağım arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar şimdi böyle gideceğiz. Sonra buradan buraya. Zaten bundan sonrası çok kolay. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yeni taktik videolarımız da gelir. Bay bay.